İngiltere'de Uygur Türkleri, Hong Konglular ve Tibetliler Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 72. yıl dönümünde azınlıklara yönelik politikaları nedeniyle Çin'i protesto etti. ABD'nin başkenti Washington'daki Lincoln Anıtı önünde toplanan çok sayıda Uygur Türkü taşıdıkları pankartlarla Çin'in uygulamalarına karşı tepkilerini dile getirdi. Mavi şemsiyeler taşıyan Uygur Türkleri "Soykırıma hayır, şimdi adalet" ve "Uygurların sesini duyun" şeklinde sloganlar atarak hem ABD yönetimi hem de uluslararası kamuoyuna Çin'e karşı seslerini yükseltme çağrısı yaptı. Çin'in yolsuzluklarla mücadelede yetkili kurumu Çin Komünist Partisi Merkezi Disiplin ve Denetleme Komisyonu'nun eski Adalet Bakanı hakkında yolsuzluk soruşturması başlattığı bildirildi. Eski Kamu Güvenliği Bakan Yardımcısı da Perşembe günü yolsuzluk nedeniyle Komünist Parti'den ihraç edilmişti. Tunus'ta üniversitede öğretim görevlisi olan jeolog Necla Buden Ramazan, ülkenin ilk kadın başbakanı olarak atandı. Yaklaşık 2 ay önce parlamentoyu askıya alan ve başbakana azleden Cumhurbaşkanı olabildiğince hızlı bir biçimde hükümeti kurma görevini Buden'e verdi. 63 yaşındaki Buden kamuoyunda pek tanınmıyor. Yaklaşık bir hafta önce Kays Said Cumhurbaşkanlığı yetkilerini genişlettiği için Buden'in başbakanlık yetkileri çok geniş değil. Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'yi Rusya'dan silah satın almaya devam etmesi durumunda Ankara ile ikili ilişkilerin daha fazla riske gireceği konusunda uyardı. Dışişleri Bakan Yardımcısı, Türkiye'yi her düzeyde ve her fırsatta S-400 sistemini elinde tutmamaya ve ilave Rus askeri teçhizat satın almaktan kaçınmaya çağırdık dedi. Filipinler Devlet Başkanı Rodrigo Duterte, gelecek yıl gerçekleştirilecek seçimde aday olma planını geri çektiğini belirterek görev süresi bitince siyaseti bırakacağını açıkladı. Başkanlık için iddialı adaylar arasında Duterte'nin kızı Sara da bulunuyor. Duterte'nin çekilmesiyle kızı Sara'nın önünün açıldığı yorumları yapılıyor. Kosova ile Sırbistan arasında tartışılan sınır geçişleri nedeniyle yaşanan krize ilişkin varılan anlaşma gereği iki ülke sınırında konuşlanan özel birlik ve kuvvetler eş zamanlı geri çekildi. Ekvador'un Guayaquil kentindeki cezaevinde çıkan şiddet olaylarında en az 116 kişi hayatını kaybetti, en az 80 kişinin ise yaralandığı bildirildi. 10 binden fazla tutsağın kaldığı cezaevinde mahkumların birbirlerine el bombalarıyla saldırdıkları belirtiliyor.